Selamun aleyküm. Bugün ne mi yapacağız? Bugün Yozgat'ta, terasta, balkonda tropikal veya turunçgil türleri yetişir mi, meyve verir mi? Bunlar hakkında konuşacağız. İyi seyirler. Önce tropikal olaraktan başlayalım ve olmayanlardan başlayalım. Bu muz fidanı ikinci deneyişim, yani bir tane daha denedim. Bu ikincisi. Fazla uyum sağlayamıyorlar. Çünkü yarı gölge istiyorlar. Artı nem ihtiyaçları çok fazla gerekiyor. Bunu tabi amatörce gidermeye çalışıyorum ama olmuyor. Yani sonuç ortada zaten. Bu şekilde muz fidanımız yani sağlıklı bir yaşam süremiyor. Yanında avokado fidanımız var. Bu eşi de vardı bunun, o kurudu. Bu da büyük bir ihtimal kuruyacak. Yeni sürgünler veriyor ama yani çok sağlıklı yaşayayım mı yaşamayayım mı arasında ağaç. Hani bir de organik yetiştirmeye çalıştığım için ziraiye başvurmuyorum. Belki ziraiye başvursam düzelebilir ama bu şekilde avokado da olmuyor diyelim ve bu ikisi sıkıntı. Belki bu sene havalar mevsim şartlarından daha fazla sıcak gitti. Belki ondan da kaynaklı olabilir çünkü geçen sene güzeldi. Diğer eş de güzel büyümüştü. Bunlar da bu şekilde. Şimdi geçelim çilek demişken çileklerimiz de var tabi. Bunların meyvelerini yedim bu sene ama bunlar farklı tür, yedi veren değil. Normal yerli tür, yerli cins deniliyor. Onlardan olduğu için sezonluk değil de yani sebze gibi bir iki sefer veriyor, sonrasında vermiyor. Şimdi geçelim portakal fidanımıza. Bu fidan bana geldiğinde, yani bu karşı komşumuzun hiç yaprak yoktu üstünde. Sadece böyle kuru daldı. Bana geldi tabi bu ağacın durduğu yeri göz önüne alınarak orada aldım. Baktığımda orada hem füme cam balkon vardı, hem aydınlığını fazla alamıyordu. Güneş ihtiyacını alabilmesi için de camı sürekli açık olduğu için bunlar rüzgarı sevmiyor. Rüzgar yiye yiye tabii ki de yap, ağaç yapraklarına veda etmişti. Peki ben ne yaptım? Burada aydınlık bir ortama koydum diğer ağaçlarımın yanına. Artı N P K yirmi yirmi kullandım.
Artıyetten solucan gübresi verdim. Ve demir ihtiyacı olduğunu da düşündüm. Çünkü yapraklar yoktu. Ee, üstünde dökülen yapraklarda baktığımda damar araları sarıydı. Demir ihtiyacını da giderdim. E, bu şekilde Allah'ın izniyle düzeldi. Geri sahibine kavuşacak inşallah. Buraya geliyoruz. Mayer tür limon fidanımız var. Daha üç yaşında fidan. Bu sene çiçekleri, meyveleri vardı. Fakat dediğim gibi bu sene sıcaklar çok fazla gittiği için ağaçlarımız meyvelerini tutamadı. Nem faktörünü bu şekilde fırın tepsileriyle bir nebze olsun karşılamaya çalışıyorum. Art Artıyetten de fıs fısla su günde bir iki defa yapraklarını çok ıslatmak değil de hafif nemlendirmek amaçlı kullanıyorum. Bu portakal fidanım. Bunun meyvesi yok. üç yaşında bu. Güzel fidan, şekli, formu. Geldiğinde bana bu da böyleydi tüm yaprakları. Şu sürgünleri falan benim burada oldu Allah'ın izniyle. Bunlar. Hani yine işte hava şartları birazcık etkiliyor tabii ki de. Çünkü ne de olsa kurak bizim iklimimiz Yozgat. Bunlar nem ihtiyaçları fazla. Onun için fazla şey olmaz da ama yaşıyorlar yani. Güzel meyveler de oluyor. Bunun yok ama aşağıdaki meyvelerimde var meyveleri. Burada yeni dünya var. Bunu bu sene deneyim dedim. Fakat böyle bir hastalık mı diyeyim artık, hava şartlarından mı oluyor bilmiyorum. Ama sürgünleri var, yeni büyüyor. Tabi burada bırakıyorum bilerek yukarıdan kurursa diye buradan sürsün. Çok fazla aşağıdan sürgün verirse onları koparıyorum tabii küçükken, yukarıya gücünü kaybetmesin. Bu olur mu bilmiyorum ama olur da olmayabilir de denedim sadece. Burada aydın tür limon fidanım vardı. Bu sene güzel de büyümüştü, meyveler de vardı. Ansızın kurudu. Büyük ihtimal sıcaklar bunları, yani çünkü diğer ağaçlarım da etkiledi çok fazla. yedi senedir bakıyorum turunçgil. Hani böyle hiç yaşamamıştım ama bu seneki sıcaklarda hiç görmemiştim daha önce bahar aylarında falan. Böyle kurudu fidanım ama ben bakmaya devam ediyorum. Böyle ufak sürgünleri var. Çıkartabilirse, büyürse diye. Bir saniye netlesin. Net diyemedik. Şurada gözüküyor ufaktan ama böyle bir iki tane sürgünü var diye bıraktım. Hani kökünden çıkartmaya, topraktan ayırmaya kıyamadım. Burada biberlerim var. Tabi biberler burası kapalı olduğu için hani tozlanma ihtiyacı artı çok fazla, yani diğer ağaçların iklim şartlarına uydurabilmek için bibere fazla uyduramadım havayı ama meyveleri yeni yeni geçti. İki tane geçen hafta toplamıştım. Bu sene şimdi bu hafta da var. Burada dolma biberimiz var.
Burada her tür biber var. Zaten boyları falan da <laughs> yaprakları falan da iyi. Çünkü burası nemli biraz dışarılara göre daha iyi ama meyve tutumları çok fazla olmadı. Burada kamkat ağacım var, iki yaşında. Bunun da meyveleri vardı gene dediğim gibi. Sıcak hepsini etkiledi. Böyle baktığımızda bu da güzel formlu bir fidan. Sadece şuradan böyle bir dal açtırıp ağacı birazcık daha yuvarlak şeklinde yapabilirim. Burada incir fidanımız var. İncir, hani bunu da bu sene denedim fakat meyveler oluştu. Hani yeter mi bilmiyorum. Ondan sonra bunun bakımı biraz daha kolay yani turunçgillere göre. Ama yine de deneyeceğiz yani, bakalım meyveleri güzel büyüyor şimdilik. Ağaç da güzel. Olur mu? Olur gibi gözüküyor ama Allah bilir. İnşallah olur. Yemek nasip olur. Burada papatya ektim çıkarsa. <laughs> Burada güzel bir çiçeğimiz var. Şekilli. Bahçemizde, hobi bahçemizde bu şekilde. Şöyle yere birazcık daha çıkalım. Burada radyomuz var. Bu şekilde bakıyoruz. Tabii şimdi aşağı balkonuma döneyim. Orada yedi senelik ağaçlarım da var. yedi sekiz yaşlarında. Onların üzerinde de konuşalım. Sonra bunlar ne ister, nasıl gelişir, hastalık olur mu, ne yapmak gerekir? Onlar hakkında da görüşelim. Evet, aşağı balkonumuza indik. Burada güzel bir maşallah misket limonumuz var. Yeşil olur bu. Yaprakları, çiçekleri ve limon meyvesi çok güzel kokar. Tabi sıcaktan dediğim gibi hani hepsine de diyorsun diyebilirsiniz ama bu sene farklı bir sıcak vardı. Ağaçlar yani yine geliştiler ama meyveleri fazla olmadı. Yine var üzerinde. Geçen sene otuz kırk tane meyvesini tükettim. Böyle ara ara meyveleri var tabi. Ama yine de yüzde seksenini döktü yani bu sene. Belki işte diyorum yani hava şartları bu sene bana değişik geldi. Büyük bir ihtimal sizlere de gelmiştir. Burada mandalina fidanım var. Bu da sekiz yaşında. Bunun da meyveleri var ama bu da fazlasıyla döktü. Yani döksün, sorun değil. Yani ben zaten bunların meyvesi değil. Tadımlık bana bir tane daha verse yetiyor. Fakat e, sıcaktan olması lazım bu sene. Dökmesinin sebepleri her, her ağacımın. Ve baktığımızda güzel bir fidan bu da.
Ondan sonra geçelim. Burada portakal fidanımız var. Bu da karşı komşudan aldığım gibi bu da hastaydı bu sene başında. Bu da yedi yaşında. Ee, buna da biraz demir uygulaması yaptım. Tabii öncelerde işte tam bu işle ilgilenmediğim için sulaması gerek olsun, farklı havalandırması olsun şartları bilmediğim için ağaçlarım hastalanmıştı. Demir ilave ettim. Artıyetten muz kabuklarını e, işlem yaparak uyguladım. Yumurta kabuklarını uyguladım. Çay posası uyguladım. E, soğan kabuğu suyu uyguladım. Tabii bunların belirli bir karışım ve oranları var. Yani aralık süreleri var. on beş günde, yirmi günde, bir ayda ağacın durumuna göre. Bu şekilde bunun da meyveleri döküldü ama bir tane kaldı burada. İnşallah yeterse böyle bir direngeç yaptım. Çünkü dalı çok küçük. <laughs> Bundan iki tane yemiştim ama büyük oluyor yani meyveleri taşımayabilir çünkü dalı küçük. Geçen sene burada olmuştu bakın biri. Diğerinin budamada gitti yeri. Bu fidanımız da böyle. Burada tekrar dört yaşında bir mandalina fidanım vardı. Bu sene yapraklarına bu da veda etti. Yani sıcak mı yapıyor artık diyorum. Bilmiyorum ama böyle meyvesi kaldı bir tanesinde. Bakamayabilir. Böyle yeniden yaşamaya, sürmeye çalışıyor fidanımız buralardan. Olursa bakacağız. Olmazsa yerlerini dolduracağız. Burada yine incir fidanım var. Bu da meyveli, yapraklı, güzel fidandı. Fakat bu da kötüledi. Tüm hep yapraklarını döktü. Buradan tekrar yeni patladı. Bu daha bir haftalık bir şey yaprağı. Hani bilmiyorum, inşallah düzelir. Böyle bakıyoruz. Zamanla göreceğiz. Denemekten başka bir şey yok. Beklemekten de başka bir şey olmaz. Burada kendim çiğitten yetiştirip aşılamayı düşündüğüm nar fidanlarım var. İki saksıda. Gayet güzel form boyları falan. Nar ve incir suyu çok seviyor. Hani susuz olduklarında bakın mesela dün sulamama rağmen yapraklarını hemen buruşturmuş. Çünkü hava sıcak şu an. otuz derece civarlarında. Hani suyu çok seviyorlar. Günlük yani toprağına da bağlı daha doğrusu ama günlük değil, iki güne bir suluyorum aslında ben. Hava şartları şey olsa günlük de suluyorum. Burada kamkat var küçük minicikten. Onu da çiğitten. Burada limonum var. Burada tekrardan limonlarım var. Bu da limon. Çiğitten yetiştirip aşılamayı planlıyorum, Allah izin verirse. Burada bir çilek çıkmıştı tohumdan. Fakat bu <laughs> tekrar kurudu. Şimdi sıcakta demeyeceğim buna. Kurudu yani, bunu yapamadım büyük bir ihtimal.
Ondan sonra geçelim. Burada bir kamkat fidanımız var. beş yaşında. Bunda minik minik meyveleri var. Yetiştirirse yiyeceğiz nasip olursa. Bu şekilde. Kamkat da güzel bir meyvedir. Yemesi daha hoş. Yani ağacı da güzel, böyle salona da yakışabilir. Burada tekrar bir iki yaşında bir kamkat fidanım daha var. Bu da bu şekilde. Nem ihtiyacını böyle icabında bidonlara dolduruyorum. Hem sulama sularında kullanıyorum hem de nem yapıyor birazcık. Burada da sulama suyu var. Ay-, ayrıyetten burada fayans olduğu için yere iki saatte bir, üç saatte bir bir litre su döküyorum. O su içeride nem ihtiyaçlarını karşılıyor ağaçlarımın. O şekilde burası daha rahat. Burada bir çiçeğimiz var. Burada tekrar küçük küçük çiçeklerimiz var. Bakalım. Bu şekilde bir video çekelim dedik. Bir video daha isterseniz bu part bir. İlgi veya istek olursa e, neler yapıyoruz, hastalandıklarında neler oluyor, ne yapılır, salonda olur mu, açık balkonda olur mu, nasıl olur, bildiklerimi anlatmaya çalışırım her zaman için. Herkese hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.